Evet, Avşar Organizasyon oyuncuları Emrah ve Servet'le beraberiz. Arkadaşlar oldukça zorlu bir maç oldu sizin için ama hani sahadan galibiyetle ayrılmasını bildiniz. Evet Emrah abi, senden başlayalım. Kalende oldukça başarılıydın. Yerini kurtarışlarda bulundun. Takım için elinden geleni yaptın. Maç hakkında kısa bir görüşünü alayım.
Öncelikle hava şartlarıyla maç biraz gördüğünüz gibi şey geçti, ağır geçti. Ama yenmeyi başardık. Bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Avşar Organizasyon yenmelere devam edecek.
Servet abi, sen takımın için hücum hattında hani efsaneler yarattın. Birbirinden şık gollerimizi attın. Kısacası takımına galibiyeti getirin. Senin maç hakkında kısa bir görüşünü alayım.
Öncelikle bu kazancımızı takım arkadaşlarına borçluyuz hep beraber. İyi bir karşılaşmaydı. Çekişmeliydi. 3-4 puan aldığımız için sevinçliyiz. Bundan sonraki önümüzdeki maçlara bakacağız. İnşallah takımla beraber yenmelerimize devam edeceğiz.
Başarılar abi.
Sağ olun.